Nüfus kısmında ise adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçları iki bin yirmi dörde göre Türkiye nüfusu seksen beş milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk dört kişi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla birlikte nüfus artış hızımız binde üç nokta dört oluyor. iki bin yirmi üç yılında bu binde bir nokta birdi. iki bin yirmi dört yılında binde üç nokta dört oldu. Ee, yine İstanbul tabii ki en kalabalık ilimiz oluyor. Türkiye nüfusunun yüzde on sekiz nokta üçü İstanbul'da ikamet ediyor. Ee, bunu Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya izliyor. Bayburt seksen üç bin kişiyle en az nüfusa sahip olan il oluyor. Onu Tunceli, Ardahan ve Gümüşhane ile Kilis takip ediyor. Ortanca yaş kavramına da değinelim. Ortanca yaş yeni doğan bebekten en yaşlıya kadar nüfusu oluşturan kişilerin yaşları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortada kalan kişinin yaşıdır. Ortanca yaş aynı zamanda nüfusun yaş yapısının yorumlanmasında kullanılan önemli göstergelerden biridir. iki bin yirmi üç yılında otuz dört olan ortanca yaş iki bin yirmi dört yılında otuz dört nokta dörde yükseldi. Yani birazcık yaşlanmışız iki bin yirmi dörtte. Cinsiyete göre incelediğimizde de erkeklerde ortanca yaş otuz üç nokta ikiden otuz üç nokta yediye, kadınlarda ise otuz dört nokta yediden otuz beş nokta ikiye yükselmiştir. Ortanca yaşın illere göre dağılımına bakıldığında Sinop kırk üç nokta dört ile en yüksek ortanca yaş değerine sahip il olmuştur.